Gemi İnşa Sanayicileri Anonim Şirketi GİSAŞ Genel Kurul toplantısını GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleştirdi. Toplantı sonrası GİSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Süheyl Demirtaş, GİSBİR TV mikrofonlarına konuştu. Gemi İnşa Sanayicileri Anonim Şirketi GİSAŞ 19. olağan Genel Kurul toplantısını GİSBİR Genel Merkezi'nde gerçekleştirdi. 2014 yılının genel muhasebesinin de değerlendirildiği toplantının heyet başkanlığını GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran yaptı. Yeni yatırımlar ve yeni projelerin masaya yatırıldığı toplantı sonrası GİSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı Süheyl Demirtaş şu açıklamalarda bulundu.
Bugün GİSAŞ'ımızın 19. olan genel kurulunu yaptık. 2014 yılının genel bir muhasebesiydi. Mali genel kurulu, seçim yoktu. Önümüzdeki yıl inşallah seçimli olacak genel kurulumuz. GİSAŞ çok iyi bir yıl geçirdi. Geçtiğimiz yıl hem brüt kar, hem net kar, hem faaliyet karı, vergi sonrası karda tüm yılların rekorlarını kırdı. Sayın Murat Kıran'ın önderliğinde 2011'de başlayan yolculuğunda GİSAŞ'ı halka açık bir şirket mantığıyla yönetiyoruz. UFRS almamız gerekli değilken alıyoruz. Bağımsız denetim almamız gerekli değilken TTK gereğidir bu dediklerimi alıyoruz. Şeffaflık, katılımcılık, şirketin sahibinin ortaklar genel kurulu olduğu bilinciyle hareket ediyor yönetim kurulumuz. Ve hesap verebilirlik, bunları çok önemsiyoruz. Böyle olunca da hem kazancımız hem karlılığımız son yıllarda önemli düzeyde artış gösterdi. Bu ortaklarımızı da memnun ediyor, bizi de memnun ediyor. İnşallah bu gelinen noktada bu parlak bilançosunu GİSAŞ'ın yeni yatırım alanlarında kullanmayı öngörüyoruz. Ona yönelik çalışmalarımız olacak önümüzdeki dönemde.